Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Yine kış iş, kışlık işlerle uğraşıyoruz. Bu sefer de şöyle zeytin aldım. Kışlık salamura zeytin yapacağım. Ee, işte bunu hem de size de göstermek istedim. Belki yapmak isteyen olur diye. Şöyle bıçakla önce bir kenar şöyle ortasından bir çiziyorum. Şöyle. Bunları ortasından çizince fazla dağılmıyor. Kıracağım ben bunu ama önce ortasından şöyle birer sefer çiziyorum. Sonra şöyle kırıyorum bunları. Kırma zeytin oluyor bu artık. İşte kışlık salamura. Biz bu zeytini çok seviyoruz. O yüzden e, siyah zeytin yapıyorum. Bir de bu zeytinden yapıyorum her sene. Baya şöyle bakın, altışar kilo bunlar. İşte on sekiz kilo oluyor. Bu altı şişeye denk gelir. Üçer kilosu, üç kilosu bir şişeye denk geliyor. Ee, yani ben on şişe kadar yaparım daha. Yani aşağı yukarı bu şişelerden on şişe yapıyorum ben. Ee, bize anca yetiyor. İşte bu hafta bu kadarını alabildim. Bunları yapayım. Sonra her hafta böyle al-, alıp biraz alıp on şişeye tamamlarım inşallah. Şöyle önce kesiyorum. Sonra da kırıyorum. Daha önceden kesmiyordum. Direkt kırıyordum. Ama böyle daha güzel olduğunu gördüm. Bir arkadaş yapmıştı onda. O zaman ben de böyle yapayım bu sene dedim. İnşallah güzel olur. Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Bayağı bol bol kışlıkları yaptık. İşte tarhanamı, salçamı. İnşallah zeytinlerimiz de güzel olur. Siz de yapmak isterseniz bu şekilde işte kıracağım ben bunu. Kırdıktan sonra şöyle şişeye dolduracağım. Sonra ağzına kadar su doldurup bir çay bardağı tuz koyup işte ağzını kapatacağım. Ara ara havasını aldırıp işte birkaç kere havasını aldırdıktan sonra artık şimdi yemeyeceksek kışın ne zaman lazım olursa tatlanınca açarız. O zaman birkaç defa suyunu değiştirir. Daha önceki videomda göstermiştim. Tatlandırma, yeşil zeytin nasıl tatlandırılıyor diye. O şekilde tatlandırabilirsiniz. Şimdi ben bunu kışlık salamura yapıyorum yani. Tatlandırması ayrı oluyor.
İşte hep hemen çabuk yiyecek olursanız bunu böyle suyunu haftada bir değiştiriveriyoruz. iki üç kere değiştirdik mi ondan sonra zaten yenecek hale geliyor. Ee, eğer salamur kışlık yani iki üç ay sonra yiyecek olursanız suyunu değiştirmiyoruz. Hiç değiştirmiyoruz. Sadece yiyeceğimiz zaman iki üç kere değiştirip yine tuzunu koyup o şekilde çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Şöyle ben biraz bayağı oldu. Şunları da koyayım. İşte arkadaşlar alışmışız biz böyle her sene kendi yaptığımız kışlıkları, e, yani hazıra mecbur kaldık mı yine alıyoruz da çoğu zaman kendi yaptıklarımızı yiyoruz. Zeytin, e, işte peynirimi de tuzladım biraz, salamura peynir. Turşumu yaptım, salçamı yaptım. Rabbim ağız tadıyla inşallah bunları yedirmeyi nasip etsin. Evde hazır oldu mu iyi oluyor. Tabii yapamadığımız zaman olursa hazıra da alırız. Ama şu anda e, Allah'a şükür sağlığımız yerinde, elimiz ayağımız tutuyor. O yüzden şu anda kendimiz yapıyoruz. Şöyle bu artık tamam. Bunu işte üzerini suyla dolduracağız. Yine ben bunları kırmaya devam edeyim. İşte ben seviyorum böyle kışlık işlerle uğraşmasını da. Yani illaki gördüm mü dayanamıyorum. Alıyorum böyle e, zeytin olsun, turşuluk olsun. Ben kesecektim önce. Bazen dalı veriyorum. Şöyle siz bunu isterseniz kesmeden de kırabilirsiniz. Yahut şöyle üç yerinden çizik atıp o şekilde de koyabilirsiniz. Ben bu sene böyle kesip de bir de kırmayı deneyeceğim. Ee, inşallah güzel olur. Yine nasıl olduğumu olduğunu kışın e, bunu tatlandırınca e, size yine de gösteririm. Söylerim yani güzel mi oldu, güzel olmadı mı? Ben yaptığım şeyleri sonra tekrar nasıl olduğunu da sizlerle paylaşıyorum. Beğendim veya beğenmedim diye. Artık bu nasıl olur bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Şöyle tekrar yanları kırayım.
İşte e, bunun e, siyah suyu var. Elimizi falan da karartır herhalde. Etrafa kaymasın diye ben şöyle altına bir naylon koydum. Onun altına da siyah sofra bezi serdim. Onun altına hatta bir, ta-, bir tane daha sofra bezi serdim. Şunun altına da bir de şöyle bakın arkadaşlar minder koydum. Şöyle, şöyle minder koydum. Buradan aşağıya alt kata, yani apartmanda durduğumuz için fazla gürültü gitmesin diye, kimseyi de rahatsız etmeyelim diye. Eğer siz de yani apartmandaysanız, işte köye götürseydim sorun olmazdı, sıkıntı olmazdı ama burada e, haliyle apartmanda fazla da kimseyi de rahatsız etmeyeyim diye. Böyle bakın fazla ses de çıkmıyor, aşağıya da gitmiyor. İşte bunun, şunlar da benim böyle takosum. Şu böyle tokmak mı deniyor artık, ne deniyor, kekeç mi deniyor bilmiyorum. Ben bunları ceviz kırmada, böyle zeytin kırmada kullanıyorum. Bu şey daha önceden taşla kırıyordum. Taşın yine bu içinden kum, taş kırıkları falan e, e, oldu. O yüzden bu takosu böyle yaptım. Bu da zaten vardı önceden. Böyle güzel oluyor. Zaten e, ağaç da doğal, hiçbir zararı yok. Yani yapmak isterseniz şöyle bir odun parçasından siz de yapabilirsiniz. Bu benim evde devamlı duruyor. Böyle bir şeye lazım oldu mu bunu kullanıyorum. Ben şöyle e, biraz daha kesmeye devam edeyim, kırmaya devam edeyim. Sonra e, tekrar gösteririz. E, arkadaşlar zeytinimi şöyle kırdım. E, şişelere doldurdum ve üzerine de su doldurdum. Artık tuzunu da koyacağım. Bunu kapağını kapatacağım. E, artık ne zaman yersek, yiyeceksek o zamana kadar e, olgunlaşmasını bekleyeceğim. Eğer hemen yemek isterseniz onu haftada bir gün suyunu değiştirip ya da iki üç günde bir suyunu değiştirip hemen on beş yirmi gün sonra yenecek hale gelir. Eğer e, çok dursun, kışın yiyeyim diye düşünürseniz onu kapağını şöyle tuzunu koyup kapağını kapatacağız. Şöyle bir çay bardağı tuz koyuyorum. Bir çay bardağı tuz yeterli geliyor buna. Tam denk oluyor. Şöyle.
Çay varmış daha. Hı. Ee, bir çay bardağı tuzu koydum. Biraz suyu taştı. Şöyle suyunu alıvereyim azıcık. Şöyle bunu sallıyorum. Şu şekilde kapağını kapatıyorum. Artık bu böyle duruyor. Birkaç günde bir şöyle havasını, kapağını yavaşça gevşetip havasını çıkartıp iki üç kere havasını çıkarttıktan sonra bunu bir kenara koyuyoruz. İşte artık ta kışın yiyeceksek kışın. Bakın hemen e, şeysi çıkmış. Bunun işte e, acı suyu hemen çıkmış. Bak kırdım da ben bunu suya koymuştum. Şöyle bunu da koyayım. Birer çay bardağı tuz. E, tuzsuz seviyorsanız yarım çay bardağı da koyarsınız ama birkaç defa değişeceği için bunun suyu zaten bu tuzu gider. E, yani tuzlu tuzsuz istiyorsanız ileride e, değiştirdiğinizde su koy, tuz koymazsınız. O zaman daha iyi olur. Şimdi böyle bir çay bardağı tuz. Yani bunu e, bozulmadan durması için, zaten bu kendi acı suyu da olduğu için bozulmuyor. İşte dediğim gibi suyunu hiç değiştirmezseniz bu gelecek seneye kadar bile durur. Bakın benim şu zeytinim. Bu geçen seneden yaptığım, hala yiyoruz şimdi biz bunu. Çok güzel, lezzeti artık iyice tatlandı. Daha ben buna yağ falan koymadım. Şöyle üzerine biraz zeytinyağı, yağ yoksa çiçek yağı da olur. Biraz da yağ gezdirirseniz daha pırıl pırıl çok güzel olur. Ben size göstereyim diye. Artık benim az kaldı. Ee, şu iki şişesini e, hemen şey yapacağım. Onu ilk önce kes, e, kırdım. Biraz tuzunu da koydum onun. Hemen değiştireceğim onu iki üç güne bir. O iki şişesini hemen yapıp yemeyi düşünüyorum. Çünkü e, geçen seneden zeytinim az kaldı. Bunları kapatıp koyacağım. İnşallah kışın işte bu e, iki şişe bittikten sonra o zamana kadar da bunlar tatlanır. Ta, yahut yemeyecek olursam bile gelecek seneye kadar durur. Ben işte yeni tatlandırdım diğer zeytin bir şişesini. Artık son şişeyi. Hiçbir şey olmamış, daha hala çok güzel. Yani bu, bu seneden kalsa gelecek seneye bile kalacak herhalde. Çünkü bu sıra oldu. Daha hala hiç bozulma yok, yumuşa, yumuşama yok. Taş gibi daha. Şöyle ben bunların hepsini artık tuzunu koyayım. Ha bak şu, evet şunu önce kırmıştım. Şunu da, şu ikisini. Şu ikisi kalsın. Ya şu muydu? Şu. Tamam. Onlara tuz koydum.
Evet, onlara tuz koymuştum. Onları hemen değiştireceğim suyunu. Tatlandım. Hemen onu ilk önce yemeye başlayacağız. Bunlar biraz daha dursun. Daha ben biraz daha alırım. Bu yetmez çünkü bana. Geçen sene de bayağı on şişe falan böyle olmuştu. Şöyle. Evet, taşırdık. Şişeleri de iyice doldurdum. İşte üç kilo alıyor bu şişeler. üç kilo zeytin tam denk geliyor. Bunun kapağı. Bunun kapağını koymamışız herhalde. Neyse, bu da şurada dursun. Artık işte şu zeytinim de çok güzel oldu. Hemen şu ikisini tatlandırıp onu yemeye başlayacağız. Aldıklarımı da artık gerisini ben bunun birkaç gün işte kapağından havasını aldırıp ondan sonra koyarım. Ta kışın ne zaman canımız isterse, seneye bile kalsa bir şey olmuyor. Çünkü bu kendi acı suyuyla durduğu için. Kışın tatlandırmasını da daha önceki bir videomda göstermiştim. Ona da bakabilirsiniz. Ee, yani ben de yine buradan da söyleyeyim. İşte bunu, şu şişeyi kesip suyu başka bir bidona aktarıyoruz. Suyunu döküyoruz, yıkıyoruz. Ondan sonra üzerine yine tuzlu su koyup e, iki kere, bir kere iki kere değiştirdiniz mi ondan sonra zaten tatlanıyor zeytin, çok güzel oluyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Yahut benim daha önce yaptığım videolara bakarak daha ayrıntılı da görebilirsiniz. İşte arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.